Adamdaki cesarete bak ya. Bayağı yurda kadar gelmiş öyle mi?
Eylül'ün korkusundan cesaret alıyor işte.
Ama üzülme. Şimdi müdür hanımın haberi var ya. O kadın onu değil yurda, mahalleye sokmaz bence. Hatta ben bile giremeyebilirim. Devlet bu kızları bana emanet etti. Sen burada bekleyemezsin.
<laughs> Aynen. Yalnız keşke gene almaya gelmeseydin. Ya çünkü yanlış anlayacak Neriman Hanım kesin yani.
Ee, yanlış anlayacak derken ne anlayacak ki?
<laughs> Yani canım işte sevgili olduğumuzu falan düşünebilir. Sonra anlattır öyle bir şey olamayacağını.
Neden olmasın ki?
Nasıl yani? Senle biz şey olabiliriz mi diyorsun? Sevgili mi oluruz diyorsun?
Yok öyle bir şey demedim. Yani öyle bir şey dem öyle bir şey demek istemedim. Ee, ama sen istiyorsan
Hayır hayır canım, ben niye isteyeyim? Nereden şimdi? Ne alaka? Durduk yere niye sevgili olalım canım?
bence de
Yani sence de gördün mü bak? Senle ben yani ne alaka sonuçta?
aynen yani aynı aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
Sonuçta biz komşuyuz Toprak.
Bir de şeyiz, meslektaş sayılırız.
Yani buraya geliyorsak seninle konuşuyorsak çocuklar için buluşuyoruz sonuçta değil mi?
Hepsi bu. Değil mi?
Evet.
Evet.
İyi madem öyleyse kalkalım bence artık.
Hesabı alabilir miyim ben?
Aa bir dakika yalnız rica ederim. Ortaklaşa ödeyelim. Sonuçta komşuyuz.